Bak tüm samimiyetimle söylüyorum.
Ya benim Sergen şeyi çok önemli Hakan.
Kur böyle bir kadro.
Kaç takım çalıştırdı? Gaziantep'le başladı. Sivas, Kayseri, Konya, Alanya, İstanbul. Bu dört takım tuttu kümede.
Evet.
Tutamayabiliyorsun. İşte Hikmet Karaman. Türkiye Kupası var Kocaeli ile 2 senedir önce Rize, bu sene
Futbolcuların çıkışı ortada.
Doğru.
Kayseri. Düşürüyorsun yani artık.
Tabii.
Hani bir Rıza Çalımbay bu anlamda.
Zor ama biliyor musun? Baskı altında. Çok iyi yere değindi.
Rıza Çalımbay bu anlamda. Hani yıllardır çalışıyor. Ben Rıza Hoca'nın daha düşürü takım hatırlamıyorum. Müthiş bir başarıdır bu. Hamza Hoca çok beğenirim hocalığını Erzurum'da düştü. Keşke gitmeseydi.
Evet.
Mesela çok var hani. Sergen Yalçın bu CV'sine çok artı yazar. Küme düşürü takım yok. Artı şimdi Alanya'da bir seviye atlattı Alanya'ya.
Bir de en büyük avantajı ne biliyor musun Mehmet? Beşiktaş camiasının ne istediğini biliyor. Sahada nasıl bir oyun anlayışı yani uygulatabileceğini camiaya cevap veriyor. Anladın mı? O çok önemli.
Ya Atiba'yı 10 numara gibi kullandı.
Abi ama yok ki imkansızlıktan imkan yaratıyor.
Ne güzel.
Allah'a mahsus tamam da ama adam neler yapıyor. Ya Boyd diye bir gol attı bu takımda ya. Ya Sergen Yalçın <laughs> geldikten sonra bu adamlar gol attı ya. Ya çok değersizleştirmek istemiyorum yani. Burada insanlar yanlış anlamasın ama bana göre Beşiktaş seviyesinde oyuncular değil. Anadolu takımında oynar bu tür oyuncular. Neden? Açık alan buluyor. Koş atıyorsun önüne. Süratli çabuk oyuncular alan buluyor. 3 kere 5 kere giriyor. Bir tanesini değerlendiriyor. O süper oyuncu diyorlar. Kardeşim aldanmayalım. Bak bir daha söylüyorum. Baskı altında oynayabilecek oyuncuları transfer etmeleri lazım. Bir de dar alanda adam eksiltecek Hakan. Hemen aralara girecek, adam eksiltecek, koşu yapacak, defansın denge. Bu tür oyuncuları gidin izleyin.
Peki var mı böyle bildiğin mesela?
Aramayın. Yolla abi, ben izlemeye gitmiyorum. Yolla beni gideyim izleyeyim. Bir sezon bana tolerans tanı, bana de imkan tanı. Git Okan futbolcu izledi. Sana var ya bir kamyon oyuncu bulurum.
İnanılmaz gözü var biliyor musun?
Bak bir kamyon oyuncu bulurum.
Bak şaka yapmıyorum.
Oh, futbolcu sonuçta.
Hayır mesela şimdi bazı insanların gözleri çok farklıdır. Okan'da o göz var. Şaka gibi yani.
Ya bu konuda mütevazi olamıyorum.
Benim hani çok eski arkadaşım ama var.
Doğru söylüyor.
Gerçekten var. Bir maç izliyoruz mesela. Hani biz oradaki 10 numarayı seyredeceğiz. Okan diyor ki bak şimdi diyor sol beke bak falan diyor. 3 numara hakikaten iyi futbol çıkıyor ama biz ona hiç bakmıyoruz bile.
Nasıl yapıyor işte? Gizli kahraman. Ama önemli olan onları görebilmek.
Bu konuda iyi. O konuda çok iyi Okan.
Teşekkür ederim Hakan.
Gerçekten çok iyi.
Mütevazi olamıyorum. Beni onurlandırıyorsun. Teşekkür ederim.
Birazdan kısa bir süre sonra bir aramız olacak. Değerli Okan Koç ve Mehmet Özcan. O sırada bütün soruları toplayıp sizlere soracağım. Mensah bu akşam İstanbul'daydı ve herkes tabii kendi takımına yakıştırdı Mensah ama sevgili Taner Karaman 2 hafta önce burada dedi ki Mensah'ın en yakın olduğu takım Galatasaray dedi.
Taner'i tebrik etmek gerek. Doğru istihbarat. Ben de aynısını düşünüyorum.
Evet.
Piyasası olan bir oyuncu ama iki cepheden de bakalım. Bir, Kayserispor'un Süper Lig'in en az harcama limitine sahip olan takımı Hakan. 68 milyon TL sanırım o %15 sapma ile birlikte yani anormal düşük bir harcama limiti var ve 1.2 milyon euro da Mensah'ın maaşı. Kayserispor'un yeni sezonda Mensah bu parayı ödeme niyeti yok. Mensah'ın gitmesini istiyorlar, satmak istiyorlar ama Galatasaray'ın da şu an hali hazırda bütçesi satış için uygun değil.
Balla keseyim mi? Berna Hanım da Mensah bizde kalmak istiyor yarım sezonda dedi.
Ben biraz orada politik konuştuğunu düşünüyorum. Mensah'ın da Galatasaray'da oynamak isteyeceğini düşünüyorum. Artı Mensah Galatasaray'da kimin yerine düşünülüyor? Younes Belhanda. Belhanda'nın 3'te 1 maliyetinde bir oyuncu. Belhanda 4 milyon euro yakın kazanıyor. Mensah'ı siz 1,5 milyon euroya Galatasaray'a pekala getirebilirsiniz. Artı yaşı 4 yaş genç Belhanda'da, onu da söyleyebilirim. Galatasaray'ın yani istediği tipte bir oyuncu Mensah. Şimdi tabii burada değişik dengeler var. Atletico Madrid Kayserispor'a oyuncuyu 3,6 milyon euroya sattığı zaman Hakan, sözleşmesinde %40 bir sonraki satıştan pay alırız maddesi koymuştu. Yani bugün Galatasaray 2 milyon euroya Kayseri'den Mensah'ın bonservisini alsa 800 bin euro Atletico Madrid'e gidecek. Bunu bilerek özellikle detaylandırıyorum. Çünkü Galatasaray'ın yeni formülü 1+1 yıl 2 yıl kiralama şeklinde. Böylece Atletico Madrid de devre dışı kalacak. Şu an hani düşünülen paralar 1-1-2 milyon euro ama Kayseri'nin beklentisi o. Atletico Madrid borcu kapatmak için 1,5-1,5-3. Ben bir hafta içinde Galatasaray ile Kayseri'nin Mensah için anlaşmasını, Mensah'ın da kiralık formüllerini Atletico Madrid'in o %40 payı almaması için.
Kimin yerine düşünülüyor demiştin?
Belhanda.
Kısa bir reklam arası verelim. Daha sonra bu konuyu, Fenerbahçe'yi, Trabzonspor'u ve diğer transferleri konuşmaya devam edeceğiz. Kısa bir ara, reklam arasından önce çok keyifli bir sokak röportajıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Remzi Bey, Remzi Erdem Beyefendi, Remzi Erdem Yılmaz. Galatasaray Samuel Kalu'la ilgileniyor mu diye sormuş.
Galatasaray'ın gündeminde Galatasaray'ın o tarz bir oyuncuya ihtiyacı var ama tabii mali şartlar çok önemli Hakan. Piyasası olan bir oyuncu. Yani 5-6 milyon euroda bir opsiyondan bahsediliyor. Şu an Galatasaray'da zaten yapılan 5 transfer hiçbirine bonservis ücreti ödenmedi. Tekrar sayalım. Emre Kılınç, Kerem Aktürkoğlu, Omar Norveçli oyuncu. Bugün veda etti Olympiakos'a. Arda ve Oğulcan Çağlayan. Bundan sonraki hamleler orta sahanın merkezinde olacak. İlk plan Seri. Seri ile birlikte oraya daha defansif bir orta saha. Artı Mensah. Ondan sonra da bir yedek kaleci ve öne oyuncu. Ama Kalu da listeye zaten potansiyelli bir oyuncu.
Evet, sorularla devam ediyorum. Amasya'dan Umut Toprak Bey demiş ki Fenerbahçe Sinan Gümüş'le anlaştı mı? Evet, anlaşma sağlandı. Yakın sürede KAP bildirime gelecek.
3 yıllık.
Uğur Genç demiş ki Ersin için Beşiktaş'ın kalesi erken, kaleci transferi şart demiş. Bedir Bey demişti ki Falcao'nun yanına Robinho iyi olmaz mı?
Ha, olmaz. <laughs> Robinho Başakşehir'de olmadı. Yani Başakşehir'e gelip de bir Arda bir de Robinho'dur o. Rehabilite merkezinde başarılı olamayan. Yani Sivas'ta çok iyiydi Robinho ama Robinho'nun yaşı da var. Hiç yani ben soruyu.
Bu saatten sonra Neymar, Mbappe'yi getir, Falcao yanında hiçbir şey olmaz. Bak buradan tüm samimiyetimle söylüyorum. Galatasaray yönetimi En makul bir şekilde nasıl kurtulabilirse, onun yolunu bulabilirse bence çok avantaj sağlar.
Ne istiyorsun burada Mel Falcao'dan?
Ya ben Falcao'dan bir şey istemiyorum ki. Yani hemen öyle bir
Oynadığı maçlarda bence kötü değil de. Mesela Kadıköy'deki maçta gayet iyiydi. Penaltı golünden bağımsız ayrı konu. O penaltıyı atmak da bir meziyettir.
tatmin etti mi seni geçen sene?
Drogba'ların, Diagne'nin kaçırdığı penaltı hatırlanınca.
Camiayı, taraftarı, camiayı tatmin etti mi göstermiş olduğu performans? Sana göre değil, genel olarak soruyorum.
Oynadığı maçlarda genel olarak hayal kırıklığı.
Genel olarak zaten burada bunu dile getirdik.
Savunulacak tarafı yok.
Ben bir futbol sever olarak Falcao'nun gelişinden heyecan duyduysam Falcao bana performansı veremez.
Ama mesela Enzonzi oynadı mesela.
Çok net.
Oynadığı performans Enzonzi'nin oynadığı maçlarda benim için fiyasko. Ne zaman Enzonzi'nin yerine Lemina Seri'ye döndü Galatasaray, daha bir ligin ikinci yarısı kıpırdadı.
Bak
Ama Falcao oynadığı maçlarda kötü oynadığını düşünmüyorum.
ben hangi resimden bakarım biliyor musun sevgili Mehmet Özcan? Ben hangi resimden bakarım biliyor musun? Falcao geldi. Tamam mı? Sağ tarafta Feghouli. Muazzam bir oyuncu değil mi?
Evet.
Arkada Emre Belhanda. Müthiş oyuncular değil mi? Sol tarafta Babel Onyekuru değil mi?
Babel'e aynısını düşünmüyorum.
Bir dakika ama iyi oyuncular. İyi oyuncular. O terapiyi, empatiyi kurarsan çok verim alırsın. Arka tarafa gel, Seri Lemina. Asist özelliği var mı? Topu iyi kullanabiliyorlar mı? Üçüncü bölge taşıyabiliyorlar. Ya bu kadroda, bu pencere içerisinde, bu havuz içerisinde sen bu performansı sergiliyorsan bana göre yeterli değil. Bana göre yeterli değil. Beşiktaş'ta olmuş olsa sağında Lens, solunda Diaby, arkada işte Boyd, o zaman bu performansı göstermiş olsa eleştirmem. Ben bu pencereden bakarım.
Yalnız 16 maçta da 10 gol atmış. Yani böyle bir durum da var. Yani adam sakatlandı.
Ama şu da var Hakan, şimdi benim biraz zorluyorum hafızamı, kaçırdığı goller de var mesela.
Bunun önüne geçemezsin de yani.
Eski Falcao alsa bitirir. Göztepe'ye mesela hatırlıyorum 2-1 kaybedilen maçta.
Şimdi ben buradan sana ne söylüyorum biliyor musun? Buradan yayından çıktıktan sonra Falcao'nun attığı golleri izle. Ona göre yorum yap.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Bak attığı golleri izle.
Ya tamam.
Onun attığı golleri Adem de atıyor, şey de atıyor, Andone de atıyor. Sen izle attığı golleri, ondan sonra yorum yap.
Yok bu konuda seni ikna edemeyeceğiz. Yani Falcao bence çok büyük bir golcü.
Edemezsin abi. Ben çünkü benim az önce beni dinlemedin bilmiyorum. Benim anlattığım, baktığım pencere bu oyuncuların içerisinde
Dinledim.
Ama şu da var Okan, dediğin pencerede ligin ikinci yarısı fena başlamadı.
etkili olamıyorsa
O periyot Galatasaray'ın 8 maçlık kazandığı mesela Sivas deplasmanı Feghouli'ye kafayla indirdi gol, sonra kendisi attı. Mesela yaptı bir şeyler yani.
ya bunlar da yapsın abi, 7 milyon 8 milyon euro para alıyor.
Problem sakatlık problemi ya, ben sakatlık.
Tamam da sakat hazırlayacaksın abi.
Ben zaten almazdım.
Sakat.
Galatasaray'ın yaptığı hani o iş, Gomis'i
Ben yani evet.
Ya ben geçen
yolluyorsun, Gomis'i yollayıp Diagne ile Falcao 50 milyon euro veriyorsun. Başlı başına bir transfer başarısızlığı ama hani oyuncunun ben sahada kaldığında çok kötü oynadığını düşünmüyorum.
en büyük hata basit, evet.
Onu demek istiyorum. Onu dile getirmek istiyorum.
Olabilir. O farklı bakış açısı.
Bazı oyuncular var mesela yok.
Herkese saygı duyarım ben bu konuda.
Herkese saygı ya ben sana çok büyük saygı duyuyorum ama gerçekten ben Falcao'nun hali hazırda önümüzdeki sene sakatlık yaşamadığı takdirde çok önemli katkı
Bana saygı duysunlar, ben de onlara saygı duyarım. Sonuçta benim bakış açım. Ben geçen yayında da söyledim.
20 atar mı diyorsun?
sağlayacağını düşünüyorum.
Geçen yayında kaç atar mı?
20. 40 haftalık lig.
Atar. Atıyor abi. 20 atarız. Atıyoruz. <laughs> Biz de atıyoruz. <laughs> Atmak kolay değil işte. Öyle ağızdan söylemek kolay da o sahaya çıktığı zaman atmak kolay değil. Attırmıyorlar. Yani keşke atsa.
Yeter.